Hepinize merhaba. Bu videomda miyastenia gravis hastalarının kış aylarında nelere dikkat etmesi ve nasıl davranması gerektiği konusunda sizlere bazı bilgiler iletmeye çalışacağım. Öncelikle kış bayağı ilerlese de veya bu sene çok hafif bir kış geçirsek de ne yazık ki miyastenia gravis hastaları bu sene diğer tüm senelere oranla grip ve gribal enfeksiyonlardan ne yazık ki çok daha sık ve ağır bir biçimde etkilendi. Şu anda bizim Uludağ Üniversitemizin yoğun bakımında ne yazık ki beş miyastenia gravis hastası yoğun bakım tedavisi almakta. Ve bunların hemen hemen hepsi bir gribal enfeksiyon veya buna benzer başka enfeksiyonlar nedeniyle hastanemizde yatmakta. Neden bu sene gribal enfeksiyonlar diğer senelere oranla miyasteni hastalarını daha fazla etkiledi? Çünkü son üç senedir koronavirüs nedeniyle biz yoğun bir şekilde izole olduk. Maske taktık ve genellikle her sene geçirdiğimiz grip, nezle gibi enfeksiyonlardan mümkün olabildiğince bu sayede uzak kaldık. Ve aradan geçen iki üç sene içerisinde bağışıklığımız her zaman genel grip veya nezleye yol açan mikroplara karşı zayıfladı. Vücudumuzun onları bilirliği ve tanını, tanırlığı yani tanımışlığı azaldı. Bağışıklık sistemimiz bu mikroplara karşı daha az bir savunma üretmeye başladılar ve daha ağır enfeksiyonlar, daha uzun enfeksiyonlar geçirmeye başladık. Buna bağlı olarak da miyastenia gravis hastaları bu ağır ve uzun enfeksiyonlara karşı daha dirençsiz hale geldi. Bunun sonucunda yutma, nefes alma, çiğneme, görme gibi bazı miyastenide gördüğümüz belirtiler daha ağır ve şiddetli halde ortaya çıkmaya başladı. Sonuç olarak bu hastalarımız solunum desteğine veya beslenme desteğine ihtiyaç duyar hale geldi. Peki, özellikle kışın bundan sonraki kalan bölümünde ve bahar aylarında çok sık rastladığımız nezle ve griplere karşı ne yapmalıyız? Aslında korona döneminde yapmaya devam, o, yapmakta olduğumuz şeyleri yapmaya devam etmeliyiz. Mümkün olduğunca miyasteni hastalarını ve kas hastalıklarını kastediyorum. Mümkün olduğunca kalabalık yerlerden uzak durmalıyız. Kalabalığa girmek zorunda olduğumuz zamanlarda mutlaka ve mutlaka maskemizi takmalıyız. Yine korona döneminde çok alıştığımız el hijyenine, temizliğine dikkat etmeliyiz. Her zaman dışarıdan evimize geldiğimizde elimizi en az on beş yirmi saniye yıkayarak mutlaka el temizliğini sağlamalıyız.
Eğer yaşadığımız evde grip, nezle veya ateşli bu belirtileri gösteren yakınlarımız varsa onlardan uzak durmaya, izole olmaya dikkat etmeliyiz ve bu yakınlarımıza mutlaka ve mutlaka maske taktırmalıyız. Unutmamalıyız ki zaten miyasteni hastalarımız ve diğer kas hastalıklarımı, hastalarımız genellikle bağışıklık sistemini baskılayıcı tedaviler almaktadır. Bu nedenle zaten hali hazırda bağışıklık sistemi baskılanmış olan hastalar vücudumuzun yeni mikropları, genetik mutasyon geçirmiş mikropları tanımaması nedeniyle enfeksiyona normal bireylerden çok daha açık hale gelmektedir ve daha şiddetli enfeksiyonları geçirmektedir. Miyasteni hastalarımız enfeksiyona yakalandıklarında şikayetlerinde en ufak bir artışta dahi kendilerini takip eden hekimlerine danışmalıdırlar. Böyle durumlarda yakın takip mutlaka ve mutlaka çok önemlidir. Özellikle yutma güçlüğü, solunum güçlüğü ve ateş gibi belirtileri olan miyasteni hastalarımızı mutlaka en kısa sürede takip edildikleri hekimlere veya merkezlere başvurmaları konusunda uyarmak istiyorum. Yine bu hastalarımız mümkün olduğunca kalabalıklardan uzak kalmalılar. Yani korona dönemindeki izolasyon, mesafe ve korunma şartlarını devam ettirmelidirler. Seneye vücudumuz bu seneki vücut mikropları daha iyi tanıyacağı için, daha iyi bağışıklık reaksiyonu vereceği için bu seneki kadar kötü ve ağır etkilenme pek beklemiyoruz. Ama bu seneyi mutlaka iyi, mümkün olduğunca korunarak, mesafeyi koruyarak ve izolasyona, temizliğe dikkat ederek geçirmemiz, geçirmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.